Evet arkadaşlar, merhabalar. Robotik sistem tasarımı ile alakalı olarak çektiğim video serisine devam ediyorum. Şimdi elektronik devrelerin tasarımından bahsedeceğiz. Bundan önceki videoda, bir önceki videoda elektronik bileşenlerden bahsetmiştik. Bir robotik sistemin içerisinde hangi elektronik bileşenler var, bunları anlatmıştık. Şimdi elektronik devrelerin tasarımına geçiyoruz. Elektronik devrelerin tasarımında Arduino, Raspberry Pi gibi mikro denetleyici tabanlı geliştirme kartları, bunlara uyumlu sensör modül kartları ve yine bunlarla uyumlu çalışan motor sürücü kartlarını bir arada kullanarak bir robot tasarlayabiliriz. Bunun dışında piyasada bazı robotik firmalarının üretmiş olduğu robot kartları bulunmakta ki bu robot kartlarıyla daha iyi sonuç alacağınız garantidir, onu söyleyeyim. Çünkü içerisinde gerekli güç devrelerini ve motor sürücü devresini bir arada bulunduran kartlardır bunlar. Bu kartlar üzerine mesela Arduino Nano'nuzu ya da Arduino Uno'yu bağlayarak, yerleştirerek onlar için uygun pinler, header pinler, header'lar ayarlanmıştır, belirlenmiştir. Oraya kartınızı takarak bu Arduino veya Raspberry Pi, işte mikro denetleyici kartınız neyse onu programlamak suretiyle robotunuzu tasarlayabilirsiniz. Yani robot kartlarının çok daha verimli olduğunu söyleyebilirim. Ancak bu işi bir robotik sistemin nasıl tasarlandığını öğrenmek için kendiniz bir Arduino kartı alıp uygun sensörler, motor sürücü kartlarla kendinize ait çeşitli tasarımlar yapabilirsiniz. İlk etapta bu tabii ki faydalı olacaktır. Ancak bazı durumlarda tasarımı yapılacak robota özgü elektronik kart ya da kart tasarımına ihtiyaç duyulabilir. Bu durumda kendi imkanlarınızla bu elektronik kartları yapmanız gerekebilir. Peki bunu nasıl yapacağız? Elektronik devre tasarım aşamalarını bilmemiz gerekiyor. Peki nasıl yapacağız bunu? Şöyle yapacağız. ECAD programları dediğimiz programlar var. Bunları ben tabii ki bu YouTube kanalımda bu konulara ilişkin ayrıca videolarda çekmişimdir ve videolar çektim. O videoları da yine izleyebilirsiniz. ECAD dediğimiz Electronics Computer Aided Design, yani elektronikte kullanılan bilgisayar destekli tasarım programları, yani elektronik sektöründe kullanılan bilgisayar destekli tasarım programları var. Bunları kullanacağız. Bu ECAD programlarından bazıları Proteus, bizim genelde okullarda kullandığımız, öğrencilerin kullandığı, mühendislik fakültelerinde bile Proteus'un kullanıldığını söyleyelim. Autodesk Eagle, OrCAD, Altium Designer ve Electronics Workbench. Bunlar sayabileceğim belli başlı ECAD programları. Bakın Electronics Workbench, Eagle Workbench, Autodesk Eagle, OrCAD, Proteus, bu da Proteus'un arayüzü. Ve son olarak da bu programlar içinde en iyisi olan elektronik kart tasarımı, elektronik kart tasarımı, sistem tasarımı yapan Ar-Ge şirketlerinin yoğunlukla kullandığı, genelde tercih edilen, hani bu işte elektronik kart tasarımında profesyonel olarak çalışan insanların kullanmış olduğu program Altium Designer. Bu programlar içerisinde en iyisi olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar da kullanılabilir. Evet. Biz bu programları kullanarak ne yapıyoruz? Kart tasarımımızı gerçekleştiriyoruz. Daha sonra da bu elektronik devre tasarım aşamaları neyse, onu şurada söylemiştik. Elektronik devre tasarım aşamaları neyse o aşamaları takip ederek kartımızı tasarlıyoruz. Dediğim gibi onunla ilgili bu konuyla ilgili elektronik kart tasarımıyla ilgili videolarımda bulunmakta, bu kanalda takip edebilirsiniz. Yani piyasada hazır olarak satılan elektronik kartları kullanabileceğimiz gibi bazı durumlarda kendimizin kart tasarımı yapması gerekebilir. Bu durumda veya kendimizin mesela küçük ek elektronik devreler yapmamız gerekebilir. Bu durumda bir elektronik kart tasarlamamız da şart değil aslında. Bir delikli plaket üzerine gerekli elektronik bileşenleri lehimleyerek, monte ederek de tasarımımızı gerçekleştirebiliriz. Evet, elektronik devrelerin tasarımı bu şekilde arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Başka videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.